Bu son günlerde biliyorsunuz Türkiye-Yunanistan ilişkilerini tartışıyoruz. Avrupa'nın şımarık çocuğu Yunanistan, Ege adalarında anlaşma kurallarına uymadan adaları silahlandırmaya ve askeri üs olarak kullanmaya devam ediyor. Yani arkasında Avrupa Birliği ve Amerika'nın da olduğunu ve sırtının sıvazlandığını biliyoruz ve bu konuda da büyük bir çaba ve gayretle Türkiye'nin sabrını ısınıyor ve bununla ilgili olarak da geçtiğimiz birkaç gün içerisinde de İzmir'de, Ege'de yapılan Efes tatbikatı yine Yunanistan'a karşı verilmiş en büyük gözdağıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Efes tatbikatında da konuştu ve Yunanistan'a sert ve net mesajlar verdi. Ve şimdi kameralarımızı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Efes tatbikatında Yunanistan'la ilgili vermiş olduğu mesajlara çeviriyoruz.
Böyle kritik bir dönemde Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ta ülkemizin uluslararası anlaşmalara dayalı haklarına ve çıkarlarına yönelik tehditler içeren stratejilere tevessül edilmesinden üzüntü duyuyoruz. Bu vesileyle bir kez daha Yunanistan'ı gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeçmeye, uluslararası anlaşmalara uygun davranmaya davet ediyoruz. Şaka yapmıyorum. Ciddi konuşuyorum. Özellikle bu millet kararlıdır ve bu millet bir şeyi söylerse ardını da takip eder. Doğu Akdeniz'de ülkemiz ana karasına iki kilometreden daha az, Yunanistan'a ise altı yüz kilometreden daha fazla mesafedeki Meis Adası için kırk bin kilometrelik deniz yetki alanı talep etmenin anlamını uluslararası camianın takdirine bırakıyoruz. Gayri askeri statüdeki adaların çeşitli tatbikatlara dahil edilerek NATO ve üçüncü taraf ülkelerinde bu hukuksuzluğa alet edilmeye çalışılması sonu felaketle bitecek bir çabanın ötesinde anlama sahip değildir. Sayın Mitsotakis herhalde adalara turistik çıkarma yapıyor.
NATO içinde her bakımdan en yüksek bedeli ödeyen müttefik olarak son iki yıldır askeri heyet toplantı davetlerimize cevap dahi vermeyen Yunanistan'ın kışkırtmalarını soğukkanlılıkla karşıladık. Ancak bu sabrımızın ve soğukkanlılığımızın muhatabımız tarafından yanlış anlaşıldığını görüyoruz. Türkiye kimsenin hakkını, hukukunu çiğnemez. Ama kendi hakkını, hukukunu da kimseye çiğnetmez. Esasen bu ülke kurulduğu tarihten beri hep birilerine sırtını dayayarak, birilerinin hesaplarına alet olarak benzer hamleler yapmıştır. Yunanistan'ı tıpkı bir asır önce olduğu gibi pişmanlıkla sonuçlanacak hayallerden, söylemlerden ve eylemlerden uzak durması, aklını başına alması konusunda tekrar ikaz ediyoruz. Kendine gel. Türkiye, Ege'deki haklarından vazgeçmeyeceği gibi adaların silahlandırılması konusunda uluslararası anlaşmaların kendisine tanıdığı yetkileri gerektiğinde kullanmaktan da geri durmayacaktır.
Efendim, Efes tatbikatında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'la ilgili ve tatbikatla ilgili açıklamalarını birlikte izledik, dinledik. Şimdi de kamera objektiflerimizi Antalya sokak ve caddelerine çeviriyor ve uzun zamandan beri Türkiye'nin sabrını sınayan ve Ege adalarını silahlandıran Yunanistan ve Türkiye ilişkileriyle ilgili olarak kameramızı sokak ve caddelere çeviriyor. Vatandaşlarımızın bu konuda görüş ve düşüncelerini ekranlara taşıyoruz. Yunanistan'ın Ege adalarındaki tahriği ve tacizi devam ediyor. Ülke olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak sanırım sabrımızı sınıyor. Neler söylersiniz bir vatandaş olarak?
Evet. Efendim bugün reisimiz zaten açıklama yaptı.
Bizim hiç şakamız yok, şaka da yapmayacağız diyorsa kesindir. Yani ne demek istedi? Ya adam olursunuz ya tokat yersiniz. Bizim amacımız kimseye tokat atmak veya kavga yapmak, savaşmak değildir. Bizim amacımız insanca, herkes insanca yaşamak. Onlar da bizim komşumuzdur. Herkes bizim komşumuzdur. Herkes bizim için insandır. Biz adil ve adaletli bir milletiz. Biz Kur'an'a ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e inanan bir ümmetiz. Son ümmet, son kitap, son peygamberin ümmetiyiz. Efendime söyleyeyim, şimdiye kadar hiç kimsenin malından, mülkünden, tarlasından, denizinden, dağından gözümüz olmamış, olmayacak. Yunanistan farkındayım, adayı silah doldurmuş. Sen kime karşı? Bize karşı. Bize kime güveniyorsun? İsrail, Amerika, Batılı'ya. Batılı senin yarın Türkiye bir kuşu sıktığı zaman kim gelecek senin? Kimse gelmez. Olduğu bir kaçarlar. Yani bizim sadece bir uçağımız kalkmasıyla emin olun, ben kendime hiç şüphem yok. Hiçbirisi gelip Yunanistan'a yardım etmeyecek. Bütün bu sefer bütün adaları alırız. Yani almaya kesinlikle alırız ama biz bunu düşünmüyoruz, istemiyoruz. Gerekirse Cumhurbaşkanımız zaten söylüyor. Diyalogla çözelim, oturalım, konuşalım. Mertçe, delikanlıca açıklayın fikrinizi. Ne diyorsunuz, derdiniz ne? Niye böyle yapıyorsunuz? Siz bizi hiç mi tanımadınız? Tarihlerimizi, ecdatlarımızı hiç tanımadınız mı? Siz neyine güveniyorsunuz? Siz nüfusunuz kaç, kilonuz kaç, gramınız kaç, toprağınız kaç? Siz yani niye bunu yapıyorsunuz? Derdiniz, amacını söyleyin ki biz ona göre size davranalım. Ben e, şunu söyleyeyim size, hadistir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi diyor ki ileride bizim bu ada bizim başımıza, ümmetin başına bela olacak ve çok önemlidir bizim için. Çünkü İslam coğrafyasının tam ortasında. Efendime söyleyeyim, şu anda da aynı o zamana geliyor. Onun için sakın diyorum, sakın Yunanistanlar, Yunanistan'ı savunanlar kim olursa olsun hiçbir zaman bunu kalk yapmayın, sabrımızı taşıtmayın, denemeyin. Vallahi billahi kasem ederim Allah'ın adına, bir tokat yersin Osmanlı tokatından daha iki kat sert bir tokat yersiniz. Bu sefer kimse bizi durdurmaz. Ne varsa elimize geçiririz. Çünkü bunu Allah emretmiş bize. Kur'an emrediyor. Onun için sizler ricam, adam olun. Ne gerekiyorsa gerekirse diyalogla çözelim. Derdiniz ne, ne istiyorsunuz ve amacınız ne? Yani siz ki, kimsiniz, kime güveniyorsunuz? Niye bunu yapıyorsunuz? Deniz size de yeter, bize de yeter. Toprak hepimize yeter. Efendime söyleyeyim, e, ordumuz güçlüdür, polislerimiz güçlüdür, bütün Türk milleti güçlüdür. yediden yetmişe herkes birbirine bağlıdır. seksen beş milyon tek vücuttur. Onun için sakın diyorum Yunanistan kaşınma. Kaşınırsanız güzel bir kaşındırır sizi. Vallahi hayatta başınız, aklınız başınız gelmez.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Hayatta ne Avrupa size, çünkü hiçbir zaman münafıka güvenilmemiştir. Haçlı sefere güvenilmemiştir, güvenilmez. Onlar birbirini tuzağa düşürür, tuzağa düşür kaçarlar. Biz öyle değiliz. Biz on beş Temmuz'da bunu bütün dünya şahit oldu. Şüphem yok ki Allah şahittir. Çıplak elimizle Sözde, sözde bizim ordumuzdu. Biz bizim askerimize diye güvenerek bizim başımıza füzeler, mermiler yağdırdı. Çıplak elimize onları indirdik ve en güçlü şekilde de geldik. Yani sakın ha, sakın denemeyin. Biz imanlı bir milletiz. Biz ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmet, ümmetiyiz. Tarih bizim her şeyimizi bilir. Siz de her şeyimizi bilirsiniz. Zamanında İngilizler oraya, İsmet İnönü dedi ki oraya bırak, Kerkük Musul bırak. Niye bırak dedi. Bunu yüz sene sonra bu dünyanın İslam coğrafyaları için bir bela olacağını ve başımıza iş açacağını biliyorlar. Bilerek yaptılar. Ama şimdi biz aklımız başımızdadır. Allah'a bin şükür reisimiz akıllıdır. Milletimiz güçlüdür. Herkes onun yanındadır. Efendime söyleyeyim, tavsiye ederim Yunanistan komşu olarak durun, rahat durun. Başınıza bela açarsınız. Vallahi sizi kimse barındırmaz. O gördüğünüz güzel adalar elinize gider. Ne Amerika, ne İsrail, ne orası ne burası size sahip çıkmaz. Ve e, rezil olursunuz.
Yunanistan e, orada bir kulüp Panathinaikos Fenerbahçe ile maç yaptı mı yıllar önce? Hatta ben Fenerbahçeliyim, beş bir diye yenildik. Doğru mu?
Doğru.
Ha. Bizim Yunanistan'la bir sorunumuz var mı?
Yok.
Olacak ama bundan sonra. Göstermelik de olsa olacak. A Haber'de olacak. N T V'de olacak. C N N Türk'te olacak. Kanal D'de olacak. Havuz medyasında olacak. Bizim onlarla sorunumuz olacak. Olmaya da mahkum zaten. Olacak ki iki bin yirmi üçteki seçimler iptal edilsin ya da uzasın. O hal ilan edilsin. Suriyeliler kargaşa yaratsın. Bunlar yaşanacak. Yani bunlara hazırlıklı olun.
Yani bir seçim atmosferi havası üstünde mi?
Ya it dalaşı var diyorsunuz. Ne oldu? Ben izlemiyorum. on yedi Temmuz'dan beri gerçi haber izlemiyorum da. Yani on beş Temmuz'dan beri daha doğrusu. Haber izlemiyorum da. E, Ne oldu? Ne it dalaşı oldu? Uçağımızı mı düşürdüler?
Yani
Biz uçağımızı düşürenlere tazminat ödedik ya. Yani ne oldu? Uçağımızı mı düşürdü Yunanistan bizim? Öyle bir şey cesaret edebilir mi? Edemez. Edemez, edemez. Ama şu anki Genelkurmay Başkanlığı nasıl bir milli savunma yapabilir? Ben pek güvenmiyorum. Düşürse yine tazminat öder miyiz? Bizim uçağımız düşerse veya başkalarının uçağını biz düşürürsek tazminatları öder miyiz? Bizim uçağımız düşse bile tazminat öder miyiz? Öderiz gibi geliyor. Yani bu A K P iktidarında her şey beklenir. Biz düşman aramayalım ya. A K P, Halk Parti iktidarı bize yetiyor. Ukrayna'da savaş çıkıyor, hepsi bize geliyor. Biraz önce U F O görüntüsü almış bir arkadaş, sosyal medyada paylaşım yapmış. Dedim onların da mültecileri bize katılır. Yani Suriyeli mülteciler bize geliyor. Uzaylı mülteciler de bize gelir. Ya biz bunlara alışacağız ya. AK Parti iktidarını biz bunların hepsine alışacağız. Nasıl, ne kadar başı bozuk varsa hepsi bizim ülkemize gelecek. Bunlara haber yapacağız diye hiç uğraşmanın alemi de yok. Bunları da e, AK Parti'yi buradan nemalandırmanın da alemi yok. Zaten nemalanacakları kadar hem nemalanıyorlar hem haberlerini de şişiriyorlar. Gerek yok. Yani biz bunları anlatıyoruz. Bak abim ne diyor? Yine aynı adam diyor. Biz bunları biz bir e, konuşuruz. Açık yürekli konuşuruz ama e, TikTok'ta da beni meşhur ederler.
Paylaşırlar, fenomen ilan ederler ama bunu AK Partililer anlatmak lazım. Kafasını vura vura da, söve söve de anlatsan anlamazlar. Anlamazlar. Abicim biz Yunanistan'la savaşa da girebiliriz. AK Parti sırf koltuğunu korumak için savaşta çıkarabilir abi. Çıkarabilir yani.
Yani bir seçim yatırım olarak görüyorsunuz bunu.
Ya tabii ki ya seçim yatırımı değil bu. Seçimi erteleme yatırımı. FETÖ'cü ilan edilebilirsin. Bu memlekette aslan gibi askerler terörist diye müebbetle yargılandı.
Peki Suriye'de bir sınır hattında Mehmetçik eli tetikte bekliyor. Bir Suriye ile ilgili gene bir operasyon.
Var mı senin Suriyeli bir sorunun? Suriye'de kimin petrol borusu var? Senin askerin kimin petrol borusu için ölüyor? Soruyor mu abi? Sen milliyetçisin ya, Türk Cumhuriyeti habercisisin ya. Kimin petrol borusu için ölüyor? kırk kilometre ötede senin askerini niçin bombaladılar abi? Söyler misin bana? otuz altı tane şehit geldi dendi. Kimisi diyor ki üç yüz altmış üç yüz elli diyor. Haberlere yansıyan otuz beş otuz altı. İki tanesi de Antalya'ya geldi o gün değil mi? Biz şehitlerimizle üzülüyoruz, ağlıyoruz, dertleşiyoruz değil mi? Adamlar kahkaha ata ata miting yaptı ya. Ha. Yani sen inanıyor musun Suriye'de bir Türkiye'ye bir baş kaldırma olabileceğine inanıyor musun? Ama kaldıracaklar. Kim kaldıracak biliyor musun? Bu beş yıldır beslediğimiz, on iki yıldır beslediğimiz Suriyeliler var ya. Onlar baş kaldıracak. Hem bize baş kaldıracak. Kimseye değil. Beşar Esad e, ulusal kanallarda Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyor. Ne kadar başıbozuk Suriyeli, işsiz güçsüz, sabıkalı zibidi varsa diyor, hepsini kendi ülke, ülkesine doldurdu. Kendi ülkesine büyük kötülük yaptı. Suriye'ye büyük iyilik yaptı diyor. Bu ne demektir? Beşar Esad'ın e, kardeşim Esad kardeşim diyordu ya Sayın Cumhurbaşkanımız. Bu sence ne demektir? Kendi ülkesine çok büyük kötülük yaptı, Suriye'ye büyük iyilik yaptı diyor. Ne kadar başıbozuk Suriyeli varsa hepsini ülkesine doldurarak diyor. Ne demektir bu sence?
Biz sizin görüşlerinizi merak ediyoruz.
Abi, abi bu üç milyon gelen Suriyeli yedi milyon oldu mu? on sekiz on dokuz yıllık iktidarda kapanan fabrikalar vesaireler bir sürü şey sayarım ben sana. Ama bir tek fabrika açıldı abi bu ülkede. Suriyeli üretim <laughs> fabrikaları kuruldu ya. Suriyeli üretiyoruz. Başka bir şey üretebiliyor muyuz? Samanı bile ithal alıyorsun abi ya. Samanı samanı. Arpa buğdayı bile ithal alıyorsun. Biz bize yetebildiğimiz dünyada kendi kendine yetebilen ilk ülke kimdi abi? Soruyorum abi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın.
Türkiye Cumhuriyeti.
İdi.
Şimdi yok işte.
Şimdi samanını bile kimden alıyorsun? Buğday, Ukrayna'da savaş çıktı. Buğdayın çuvalı kaç para oldu? Çiçek yağının tenekesi kaç para oldu? yirmi altı lira olan çiçek yağı yüz yetmiş altı lira oldu ya. Nereden nereye geldi?
Dışa bağımlılığa devam yani.
Dışa bağımlı olduk. Eskiden kendi kendine yetebilen ilk ülke kimdi?
Türkiye Cumhuriyeti.
Şimdi?
Şimdi her şeyi dışarıdan alan bir ülke olduk.
Değil mi? İşte geldiğimiz nokta bu. Savaş mavaş yok abi. Savaş şu an AK Parti ile. AK Parti'yi gönderdik mi bu ülkede savaş mavaş yok. Biz kardeşiz, biz birbirimize yeteriz. Şu an bu memlekete en büyük göz diken Düşmanı dışarıda aramayacaksın abi. En büyük göz diken AK Parti iktidarı. Yani bu memlekete yapılan en büyük kötülüktür AK Parti. Başka hiçbir şey değildir. Ben de AK Parti'nin belki ilk kurucu üyelerinden birisiyim ama şu an bunu söylüyorum. En düzgün komutanlar terörist diye yargılandı. Terörist mektupları gurur gibi okutuldu bu memlekette. Kimse bizim Türk, Türklüğümüzü yargılamasın. Bizi yargılayacak olan hakim savcı da varsa şimdiden AK Parti'ye bu memleket için büyük tehlike olarak anlatıyorum ya ben. İlk önce alsın, Bülent Arınç'ın söylemlerini alsın, Melih Gökçek'in söylemlerini alsın. Önce bunları yargılasın, ondan sonra bizi yargılasın. Bak yine aynı kişi diyorlar. Ha, yüzümüz alışıldı. Anlatabiliyor muyum? Yüzümüz alışıldı. Biz doğruları söyleyen insanlar olarak AK Partililer tarafından sevilmiyoruz. Çünkü niye? O geçen zibidiye sorsan mevduat korumalı da kaç para parası vardır? Onu soracaksın. Bana niye itiraz ediyorsun demeyeceksin. Mevduat korumalı hesapta kaç param var ulan diye soracaksın ona.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra ne olduğu anlaşılır zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani şu an bu mevduat korumalı sizce uygulama doğru mu? Doğru mu sence? Türk vatandaşısın. Suyu bile vergiyle alan bir adamsın. Evde kullandığın suyun tonuna bile vergi ödeyen adamsın. Evde ya banyo yaptın, affedersin, kıçını yıkadın, suya bile vergiyle yıkıyorsun. Doğru mu?
Fakirin fukaranın vergisiyle zengine para kazandırıyor diyorsunuz yani.
Doğru mu? Şimdi oraya, evet, fakirin kıçına bile yıkadığı suyla vergi alan bu devlet zengine mevduat kur faizi garantisi altında benim hazinemden para kaçırıyorsa abi düşmanı da ileride aramaya gerek var mı? Yunanistan'dan düşmanlık sürmeye, Suriyeli düşmanlık sürmeye gerek var mı? Abi AK Parti yetiyor artıyor bize ya. Ne gerek var? Sağda solda arama abi. AK Parti yeter artar. Bir de ortağı var.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim Yunanistan'ın Avrupa'nın şımarık çocuğu biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ege adalarında bir askeri üs konuşlandırdı.
Hı hı.
İkide bir tacizle Türkiye'nin sabrını sınıyor. Neler söylüyorsunuz bir vatandaş olarak?
Vallahi Yunanistan, ben elli yedi yaşındayım. Ben doğdum doğalı Türkiye ile uğraşır. Hep yani bir Kıbrıs meselesi çıkarır. Ege meselesi çıkarır. Dedelerinin aldığı dersi Kıbrıs'a bir verdik. İsterlerse bir daha veririz. Yani bizim için bir çeki şeyimiz yok. Türkiye'nin, onlar şu anda Türkiye biraz daha e, işte iç siyaset sıkıntıları var diye Türkiye o siyaseti bir tarafa bırakır, her şeyi bırakır, onlarla uğraşır. Yani benim yani hükümetimizin bu işleri daha iyi bildiğini düşünüyorum. Cumhurbaşkanı gereken dersi onlara vereceğini ben düşünüyorum. Yani geçen de zaten e,
Efes, Efes tatbikatında da çok net ve sert mesajlar verildi zaten.
biliyorum verdi kendisi, e, dinledim televizyonda e, mesaj, Yunanca mesaj yazmış.
Yani Yunanistan kendisini yani her zaman için yani Ege'de bir Amerika'yı arkasına alıyor. Emperyalist güçler arkasına alıp yani bir şey yapmaya çalışıyor. Yani arkasına emperyalist güçler alıp Türkiye'ye karşı hiçbir şey yapamaz. Yani Türkiye ona bugün on milyon nüfusu var, İstanbul'un nüfusu yirmi beş milyon. Ha, bizim onlarla yirmi dört saat olur, fazla olmaz yani. yirmi beş saat sürmez onlarla bizim savaşımız. Benim diye sabrı, sabrını sınamasın yani.
Sabrımızı sınamasınlar diyor.
Yani arkasına emperyalist güçleri Amerika'yı, hani Avrupa'yı alıp yani bizimle uğraşmasın. Biz zaten Amerika'yla Avrupa'yla ollu malı uğraşıyor zaten. Şu şu zaten bizim bu durumda olmamızın zaten bütün Amerika'dır zaten hep bütün sırtında. Elinden gelenleri adına koymasın Yunanistan.
Sınırlarımızı her zaman koruyacağız. Bu bir. Şu anda Amerika bütün sağdaki soldaki her yeri silahlandırıyor değil mi abi? Görüyor, biliyoruz yani. Bunlar niye yapıyor abi? Senin orada ne işin var yani? Ben bunu sorarım yani. Senin ne işin var orada? Ya bize bir şey olacak. Ya da Yunanistan'ı biz komple sileceğiz herhalde. Yunanistan onu istiyor. Dedelerinin ne olduğunu unutmuşlar. Öyle Amerika'ya gidip de oradan millete artistlik yapıp da Türkiye'yi hedef alarak konuşmak bence terbiyesizlik. Öyle bir adama yakışmaz. Ama Türkiye'de gerekeni yapar. Biz otuz kilometre sınır yapıyoruz. Biz mültecileri buraya ülkemize besliyoruz, bakıyoruz ama bizim orada askerlerimiz şehit oluyor. Bizim sınırlarımız o zaman oralara koyuyorsak bu adamların burada ne işi var?
Yani iç siyasette başkayız ama milli meselelerde duruşumuz net diyorsunuz.
Abi o, o zaman o bildiği biz on beş Temmuz'da herkese ne olduğunu çok iyi gösterdik. Allah izin verirse öyle bir şey olursa elimizde tüfek biz de çıkar gideriz yani. Bizde, bizde öyle bir huy var. Bizim buradan başka toprağımız yok. Biz başka yerde yaşayamayız. Türk olarak yapamayız yani.
Evet.
E sanırım onu kime soracaksınız biliyor musunuz? Şu on iki adaları nasıl teslim edildi onun araştırmasını yapacaksınız. Bence öyle değil mi? Öyle değil mi? Kimler verdi o adaları Yunan'a? Kimler teslim etti? Neyin karşılığı?
Şu an ne yapmak lazım? Yani bir vatandaş olarak.
Ülke ne halde? Ne yapıyor bu millet? Ülke ne halde? Hep dış güçlerin etkisi işte. Dış güçler var ya, o dış güçlerin düzenlenmesi lazım.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hoşça kalın.
Valla ben bana kalsa ben kesinlikle yani bu savaşa mesela böyle bir şey zaten Türkiye'nin savaşa koymaya çalışıyorlar. Yani mesela sürekliyorlar ama ben mesela bana kalsa kesinlikle akıllı olmamız lazım. Hele şu devirde. Şimdi bu kadar ekonomimiz kötü. Hani her şey insanlar artık ya kiralık ev bulamıyor. Geçim yok. Yani neler bu kadar sıkıntı var yani ben hadi bana soru e, soru so- sorarsan ben kesinlikle biz yani biz Türkiye olarak akıllı olmamız lazım. Yani akıl başta. Tabii ki kimse de Türkiye'nin gücünü kimse şey yapamaz. Yani bunu asla bir izin ver, yani ver, verilmemesi lazım. Ne gerekirse olur, ne, ne olursa olsun.
Ama şimdi çevremizde Ege adalarını Silahlandırıyor, askeri alan yaratıyor Yunanistan.
Evet, evet, evet.
Yani kural dışı, kanun dışı e, sürekli Türkiye'nin, ülkenin sabrıyla e, sınıyor.
Oluyor. Evet.
Yani gerektiğinde e, gerekli cevabı vermezsek sürekli alan yaratmaya devam edecek değil mi?
Ve zaten zaten bu bunların ezelden beri bir e, bizimle bir sıkıntıları var halde.
Bir kuyruk acısı var diyorsun yani.
Bunlar hep, evet bir kuyruk acısı var yani bunlar e, yani bence zaten bunların yapacağı bir iki üç tane ülke var. Biri Amerika, biri İngiltere'dir. Bunlar yani bu Fransa. Bunlar zaten yani çekemez.
Yani Yunanis, Yunanistan'ın sırtını sıvazlıyorlar diyorsun.
E, e, tabii aynen öyle. Ha, ben olsam sayın mesela Cumhurbaşkanı ben ne yapacağım? Ne gerekiyorsa yapacağım. Bu Türkiye halk, Türkiye insanı hiçbir zaman kimseden korkmaz. Tek Allah, tek Allah'ımızdan emir alırız, Allah'ımızdan korkarız. Başka hiç kimseyi de ben şahsen ben biz öyleyiz. Türk insanları öyleyiz.
Şimdi bizim ülke olarak çok güzel bir tarafımız var. İçeride siyaseten çok farklı düşünebiliriz. Ama vatan ve bayrak, milli meselelerde Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da olduğu gibi yine aynı saflarda omuz omuza çarpışırız.
Evet, olduğu zaman evet kesinlikle. Evet. Aynı aynen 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 öyleyim. Aynen öyle. Yani biz kesinlikle her şey ne, ne içinse vatan bayrak için biz bu mücadeleyi yani mücadeleyi hani hiçbir kesinlikle yani canımız da gitse asla ve biz bayrağımızı, milletimizi, toprağımızı bırakmayız.
Evet.
Yani bizde böyle bu zaten ne mutlu Türk'ün diyorlar ya, bu en güzel şey budur yani.
Evet.
Peki. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim.
Hayırlı günler. Sağ ol.
Çok sağ ol.
Hayırlı günler.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
He, Türkiye'de geçmiş zamanlarımız bellidir. Biz Osmanlı çocuğuyuz. Evet ben Kürdüm ama Türk bayrağı için canımı da veririm. Yunanistan gibi bin tane gelsin, dikilirim karşısına. Ben tek dikilirim. Yani Türkiye kafa tutacak bir ülke var mı şu anda? Amerika koskocaman, Türkiye'ler, Türklerden korkan insanlar bunlar. Yunanistan akıllı olsun. Eğer tek ama adım atarsa onu yerle bir ederiz biz.
Yunanistan aklını başına alması lazım. Bu milletin ayranı kabardığı zaman Yunanistan'ın hiçbir ağababaları kurtarmaz. Bu millet savaşan hepsi birlik beraber olur. Kendi şeyini yapar yani, gereğini yapar bizim milletimiz. Bir Türk dünyaya bedeldir. Atatürk güzel bir kelime kullanmıştır. Doğrudur yani. Bir Türk dünyaya bedeldir.
Evet. Çok teşekkür
Ben de teşekkür edeyim bu ederim bu fırsatı tanıdığınız için Allah sizden razı olsun.
ederim. Efendim, içeride siyasetimiz, içeride durumumuz, içerideki pozisyonumuz ne olursa olsun ama millet olarak, toplum olarak genimizde, karakterimizde hep var olan Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'i bu topraklar için, bu ay yıldızlı bayrak için, bu gök kubbenin altında vatan müdafasını Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da, Galiçya'da vermiş. Kurtuluş mücadelesinde vermiş.
Şimdi gün o gün gelirse yine Türk milleti toplumsal olarak toplumun bütün katmanları, bütün değerleri gerekli cevabı, gerekli mesajı, gerekli eylemi, gerekli de söylemi göstereceğinden eminiz. Bugün de görüş ve düşünceler böyleydi. Anavatan, bayrağımız, devletimiz her zaman bu ülkenin sınırları kırmızı çizgimiz. Bugün de haberimize nokta koyuyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına Antalya'dan Allah'a ısmarladık diyoruz efendim. Hoşça kalın.